Böyle iyi.
Buyurun.
Bu size anne diyebilir miyim bir program var orada.
Anne diyebilir miyim?
Evet.
Size anne diyebilir miyim?
Anne diyebilir miyim diye bir program var orada.
Biz katılmak istiyoruz.
Ha, ikizler var orada.
Biz buna uygunuz.
Biz de ikiziz.
İkiziz.
Hadi canım.
Niye olmaz? Hadi canım.
<laughs> Hadi canım dedi. Biz de girmek istiyoruz. Belki içeride hani bize de kavga çıkmıştır. Yani ne, ne yapacağız?
Değişik aksiyonlar olabilir bizde.
Dur bir daha başla.
Hadi baştan al.
Buyurun.
Size anne diyebilir miyim diye bir program var ya.
Evet.
Size anne diyebilir miyim diye bir program var ya.
Evet.
Evet. Orada ne var?
Evet.
İkizler var. Bi- biz de ikiziz.
Evet. Siz ikiz misiniz?
Evet, ikiziz biz.
Ha.
Hadi canım.
Vallahi.
Biz ikiziz.
Ha.
İkiniz.
Hatta biz üç kişiyiz. Üçüz yani.
Üçüncüsü gelmiyor, ikna edemiyoruz.
Seçmeler bitti, program başladı. Programda zaten ikiz var.
A- acaba sonradan entegre olabilir miyiz?
Nereye entegre?
Programa.
İkiz olarak.
Ha.
Olmaz.
Bizi buradan çevirmeyin ya.
Ha, geri dönmeyelim buradan. Burası çok uzakta.
Program başladı, programda ikizler var. Anneleriyle beraber gelen ikizler var programda.
Biz de ikiziz ama üç taneyiz. Gülme lan! <laughs> Bu size anne diyebilir miyim diye bir program var ya.
Buyurun. Evet.
Aa, orada e,
Size anne diyebilir miyim?
Tamam, size anne diyebilir miyim?
biz ne dedik?
Biz yapıyoruz, buyurun, evet.
Biz ne dedik? Biz ne dedik?
Hayır, buyurun kardeşim, evet. Evet.
Şimdi orada ikizler yok mu?
İkizler var, evet.
E biz de ikiziz.
Olmaz.
Katılalım.
İkiz misiniz siz?
Ha, ikiziz.
Hiç benzemiyorsunuz birbirinize.
Üç taneyiz aslında ama...
Üç tane misiniz?
Evet, öbürünün intelektüel.
İntil ne?
İntelektüel.
Evet.
Ama o biraz katılmak istemiyor. İnternet filan.
Anladım ama başladı program. Seçmeler bitti. Program başladı.
Ortasından dalalım.
Ortasından nereye? Ne yapıyorsunuz?
Biz ikizler olarak çok değişik atraksiyonlar yapabiliriz.
Tamam kardeşim, seçmeler yapıldı, bitti, seçmeler bitti.
Değiştirebiliriz. Ortasından girelim.
Olmaz.
Giremeyiz mi? Çok güzel atraksiyon var bizde. La.
İkizler programa katıldı, anneleriyle geldiler ikizler.
Çok değişik atraksiyon var bizde.
Program atraksiyon programı değil.
Katılabilir miyiz abim be?
Hayır, katılamazsınız.
Abim be, bir güzellik yap ya. Abicim. Güzel abicim, yap bir güzellik ya.
Forma da baktım ben. Biz üçüzüz aslında. O,
Ha, evet,
Üçüz müsünüz?
evet, biz üçüzüz aslında.
üçüz de, üçüz de var.
Bir dakika, ikiniz üç yüz taklidi yapabilir misiniz?
Hı. Hı, yaparız onu da.
Yaparız abi. Sen bize şeyi söyle.
Anneniz var mı?
Formatı söyle, yaparız.
Anne de var, anne de var.
Anne de köpek var, ufak bir şey.
Köpek var mı?
Hı, ufak bir şey.
Var.
Var bahçede.
Büyük daha.
Kestik.
Karpuz mu oldu?